Hepinize güzel bir gün diliyorum. Merhaba herkese. The Next Minds'ın bu videosunda dünyaca kabul görmüş olan yapay zekanın gelişimini kategorik olarak ifade eden üç kavramı eleştirel bir şekilde ele almak istiyorum. Bu üç kavram dar yapay zeka, genel yapay zeka ve süper yapay zeka. Dar yapay zekadan kasıt, yapay zekanın şu anki bulunduğu durum. Yani yapay zeka sistemlerinin dar bir alanda belli bir problemi çözebiliyor olması ve bunu çok iyi yapabiliyor olması. Genel yapay zekadan kasıtsa bir gün insan akıllılığına yakın olan, insan gibi problem çözebilen bir yapay zekanın mümkün olabileceği umudu. Süper yapay zeka ise yapay zekanın her alanda insandan daha iyi olması ve her alanda daha iyi ve daha güçlü olduğu için belki de kendi kendisini üretebilen bir sistem olduğu için belki de işte dünyayı domine etmesi, gezegeni ele geçirmesi gibi distopik düşüncelerin de yer aldığı bir hipotetik durum. Şimdi bu bir anlamda yapay zekanın gelişimini işaretliyor. Ama bence bu öngörülen gelişim doğru bir şey değil, doğru bir gelişim çizgisini göstermiyor. Yapay zeka bence dar yapay zekada çok çok başarılı olamayacak. Bu nedenle de genel yapay zekayı oluşturamayacak ve tabii ki süper yapay zekada hiçbir zaman mümkün olmayacak. Bunların nedenleri var. Bunları teker teker izah etmek istiyorum. Ama öncelikle gelin bakalım dar yapay zekada biz neler yapıyoruz? Belki de bu genel yapay zeka ya da süper yapay zeka deyimlerinin ortaya çıkmasına neden olan şeylerin ne olduğunu böylelikle keşfedebiliriz. Dar yapay zekada bizim yaptığımız şey şu: sınırlarını ve kurallarını bildiğimiz bir problemi çözebilme yeteneği. Oyunlara bakalım. Yapay zekayı aslında son yıllarda çok meşhur eden şey, yapay zekanın satrançta ve en kompleks oyunlardan biri olan, dünyanın en kompleks oyunlarından biri olan Go oyununda insandan daha iyi performans göstermesi. Bu performansta insandan yapay zeka sistemleri daha iyi olduğu için işte bu süper yapay zeka fikri ortaya çıkıyor. Halbuki yapay zekanın süper olduğu yer hala dar alanda ve dar bir problemde. Gelin bu oyunlara bir bakalım. Mesela satranç oyununa bir bakalım. Satranç oyununa bir baktığımızda satranç oyununun problemi satranç tahtası üzerinde sınırlıdır. Yani satranç tahtası 8'e 8'lik bir matristir. Bu matriste kareler var. O kareler siyah beyaz, siyah beyaz olarak renklendirilmiştir.
Satranç içinde gerekli olan 16 tane taş vardır. O 16 tane taşın her birinin de nasıl hareket edeceği, karşıdaki oyuncunun taşını nasıl alacağı ve en sonunda da oyuncuyu nasıl yeneceği çok açık ve net biçimde belirlenmiştir. Yani dünya sınırlı bir dünyadır. 8'e 8'lik bir matristir. Dünyanın kuralları da, o dünyadaki kurallar da o taşların oyunlarıyla ve yenme kuralının ne olmasıyla birlikte çok açık ve net olarak belirlenmiştir. Şimdi bu tür problemleri çözmek çok kolay. Satranç zor bir problem. Çünkü ilerideki hamleleri öngörebilmek gerekiyor. Satrançta bilgisayar sistemlerinin insanı yenebilmesi inanılmaz bir çığır açmıştır yapay zeka dünyasında. Hele Go oyununda da bu mümkün olduğu zaman, Lee Sedol'u yendiği zaman yapay zeka programı, yapay zekaya olan güven daha da çok artmış ve bu nedenle de işte bir gün genel yapay zekanın ortaya konulabileceği, yani insan aklının makinalarda taklit edilebileceği, insan akıllılığının ve bir günde süper yapay zekanın ortaya çıkabileceği düşünceleri çok çok yer almıştır. Hatta singularity gibi kavramlarda. <clears throat> Şimdi aslında biz yapay zekadan ileriye, yapay zekanın dar alandaki başarılarından ileriye doğru bir takım öngörülerde bulunuyoruz. Bence bu öngörüler, yani genel yapay zeka ve süper yapay zeka bu öngörüldüğü gibi gitmeyecek, başka şekilde gidecek. Bunlardan bir tanesi collective intelligence'ın çok fazla şey olması, yer alacak olması, diğeri de trans intelligence, yani insanların biraz robotlaşması, robotların da biraz insani olması. Bu genel yapay zeka ve süper yapay zeka yolundan çok farklı bir yol. Collective intelligence, yani şu yapay zeka dünyasında swarm intelligence ya da artificial life denilen kavramlarla ele alınan bu collective intelligence genel yapay zekadan daha önemli olacak ve süper yapay zekadan daha önemli olup belki de süper yapay zeka dediğimiz yerde de insanların robotlaştığı, robotların ise daha çok insanileştiği bir dünyaya geleceğiz. Bunları, yani bu iki kavramı, bu gelişimin ne olduğunu bundan sonraki bir videoda izah edeceğim. Fakat gelin şimdi dar yapay zekada yapay zeka sistemlerinin durumuna bakalım. Aslında dar yapay zekada biz ne yapıyoruz? Sınırları belli olan, kuralları belli olan problemleri ancak çözebiliyoruz. Satranç ve Go oyununda ne olduğunu anlattık. İşte satranç tahtası dünyayı ifade ediyor. Satranç taşlarının nasıl hareket edeceği ve diğer taşı nasıl alacağı ve bir karşıdaki oyuncunun nasıl yenileceğinin kuralları açık olarak belli. Yani dünyanın sınırları belli. Sınırları, yani problem dünyasının sınırları belli.
Sınırları belli olan bir problemi çözmekse mümkün yapay zeka sistemleri için. Fakat yapay zeka sistemleri sınırları belli olmayan problemlerde çok çok zorluk çekerler. Çünkü genellemeyi yapabilmek için dünyanın sınırlarını ifade edebilecek verilere ihtiyacımız olacak. Yani oyunların dışında bizim veriler kullanarak çözmeye çalıştığımız problemlerde aslında biz toplamış olduğumuz verilerle o dünyanın sınırını ve o dünyanın kurallarını belirlemeye çalışıyoruz. Her bir örnek veri, yani bir instance şeyin o dünyadaki oyun kurallarının ne olduğuna katkıda bulunuyor. O dünyanın oyun kurallarını öğrendiğimiz zaman, sınırlarını da çözebildiğimiz zaman artık o problemi çözmek mümkün olacak. Fakat burada ne yapıyoruz? Mesela bir tipik bir problem düşünelim. Diyelim hayvan fotoğrafları arasında, birçok hayvanların içinde bulunduğu fotoğraflar arasında panda ayısını keşfetmesi gereken bir program yazdığımızı düşünelim. Bu çok üzerinde konuşulan bir örnek. Eğer biz milyonlarca fotoğraf verirsek yapay zeka sistemine, onu eğitirsek ya makine öğrenmesiyle, vermiş olduğumuz her sayıdaki örnek fotoğraf bizim o dünyayı anlamamız ve o dünyanın kurallarını ortaya çıkarmamıza katkıda bulunur. Nasıl olur? Yani o vermiş olduğumuz fotoğraflarda bir sürü bir sürü bir sürü hayvanları yapay zeka sistemine tanıtmış oluruz. Bu hayvanlar içerisinde de aradığının panda ayısı olduğunu, bir panda olduğunu, bu pandanın da işte yüz şeklinin belli bir durumda olduğunu, kulağının işte ölçülerinin belli bir şey olduğunu, ağzının, burnunun, gözlerinin etrafının nasıl göründüğünü ifade etmiş oluyoruz. İşte biz bunları o verilerin her bir instance'ı kümülatif olarak instance'larının bir araya gelmesiyle oluşturarak sağlıyoruz. Yani satranç oyununu aslında yeni gelen şeylerde, deep learning metotlarda da satranç oyununda işte o oyunların kurallarını vereyim de ben bunları öğreneyim değil de bilgisayarlara o oyunu, satrancı ya da Go oyununu oynata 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 o oyunun kurallarını ve sınırlarını kendisini keşfetmesi sağlanmıştır. Bu da çok önemli bir adımdır yapay zeka açısından. İşte aynı şekilde verileri kullanarak da bir problemin çözümünü o dünyanın sınırlarını belirleyerek, o dünyanın sınırlarının kurallarını belirleyerek, yani veri içerisindeki örüntüyü çözümleyerek şey yapıyoruz, ortaya çıkarıyoruz.
Umarım bu anlaşılır olmuştur. Yani veri veyahut da kuralları belli olan problemler birbirlerine benzerlik gösteriyor. Yani biz aslında her dar yapay zeka problemi aldığımızda verilerle, topladığımız verilerle çözülmesi gereken o dünyanın işte satrançtaki tahta gibi, dünya sınırlarını satrançtaki kurallar gibi o kuralların ne olduğunu keşfetmeye çalışıyoruz. Bunu keşfettiğimiz zaman da yapay zeka başarılı oluyor. Fakat yapay zeka dar alanda hem sıkışmış durumda hem de çok mükemmel şeyler göstermiş durumda. Mükemmelliğine örnekler verdik. Yani insandan bile daha iyi oynayan satranç veyahut da Go oyunu veyahut da bilgi yarışmalarında IBM'in Watson'ın çok başarılı olduğunu biliyoruz. Peki öbür türlü nasıl sıkışmış durumda? Şöyle sıkışmış durumda. Her problem için, dar alandaki her problem için temsil edici veriyi bulabilmek çok zor. Çünkü belki de bazı problemler için sınırsız sayıda veriye ihtiyacımız var. Özellikle false pozitif olmasını engellemek istediğimiz yerde. Peki her zaman ya çok sayıda verinin gerektiği ya da neredeyse sınırsız sayıda verinin gerektiği durumlarda biz bu verilere her zaman ulaşabilir miyiz? Hiçbir şekilde bunu garanti edemeyiz. Eğer verilere ulaşmış olsak bile o verilerin de temsili olup olmadığını bilemiyoruz. O verilerin de nereden toplandığını, belli kaynaklardan toplandığını, yani bir bias içerip içermediğini de bilemiyoruz. İşte bu bias olayı da buradan geliyor. Çünkü bir problemi çözerken o konudaki ihtiyaç duyulan verilerin temsili olması ve objektif olmasını sağlayabilmek o kadar kolay bir sorun değil. İşte bu sorunların çözülme zorluğu olduğu için yapay zeka dar alanda sıkışmış durumda. İkinci sıkışmışlık örneği de şu. Siz bir yapay zeka sistemini dar bir alanda problem çözmüş hale getirmiş olsanız bile bazı istisnai durumlarda bu yapay zeka çözümleri aslında gerekli performansı gösteremiyor. Buna örnek nedir? Hayvanları tanıma şeyimizi alalım. Şimdi panda ayısını tanıyan bir sistem çok iyi çalışıyor olabilir. Hiç görmediği bir fotoğrafta hayvanların arasında panda ayısının olup olmadığını tespit ediyor olabilir. Ama siz ona pandanın yüzünün fotoğrafına benzeyen bir cookie'nin fotoğrafını verdiğinizde onun da panda olduğunu söyleyebiliyor. Çünkü dikkat ederseniz bazen o bisküvilerde Çikolatalı bisküvilerde çikolataların duruşu, pozisyonu bazen o panda ayılarının suratlarına benzeyebiliyor. Eğer bu böyle olursa ona bir bisküvi, bir cookie fotoğrafı verdiğiniz zaman sistem tamamıyla yanılıyor. Bu birinci durum. Yani istisnai şeyleri bazen çözemiyor. Aslında buradaki istisnai durum, biz sistemi oluştururken ne tür problemlerle karşılaşabileceğini biz daha önceden düşünmediğimiz için onun ona yanılma şeyi veriyoruz. Yanılma riski taşıyoruz. Çünkü eğer akıllı bir yapay zeka sistem geliştiricisi olsaydı, yahu belki de bazen bu cookie fotoğrafları görecek. Ben bu eğitimi yapar, bu mesela makine öğrenmesi kullanıyorsa ben burada eğitim yaparken bir de cookie fotoğrafı söyleyeyim de bak orada pandanın olmadığını da söyleyeyim, hani onu da öğrensin derseniz bu sistem çalışır ama kimin aklına gelecek? Yani hayvanlar dünyasında çalışırken cookie şeyini oraya koymak kimin aklına gelecek? Yani böyle istisnai durumlarda sorun çıkabilir. Bir de akıllı, kendi kendine şoförsüz akıllı araçlarda yolda giderken trafik işaretlerinin tanınması konusu var. Eğer trafik işaretlerinde bir çamur, bir leke ya da bir değişiklik, boyasında bir değişiklik, ışıkta bir değişiklik olursa bu sistemler yanılabiliyorlar. Bu sistemlerin yanılmaması için dünyadaki bütün trafik sistemlerinin hangi koşullarda, nerede, çamur, nasıl çamurlu olabileceği, nasıl lekeli olabileceği, nasıl bir ışık olabileceğini temsil edecek veriyi toplamamız gerekir ki biz bu yapmış olduğumuz şeye, akıllı arabaya sonsuz bir güven duyalım. Bu mümkün olmadığı için de ancak belli sınırlara kadar başarılı olabilecektir. O nedenle de bu şey yapan akıllı arabalar mümkün olduğu kadar konusu mümkün olduğu kadar oldukça yavaş ilerliyor. Şimdi bu iki sıkışmışlık var. Üçüncü sıkışmışlık da şu: yapay zeka sistemleri, özellikle dar alandaki sistemler, mekanik sistemler optimizasyon kullanıyorlar. Yani bir mesela makine öğrenmesinde kullandığımız yapay sinir ağları hatayı minimize etmeye çalışıyor. Halbuki organik sistemlerde bu durum öyle değil. Organik sistemler daha elastik, daha uyum sağlayan sistemlerdir. Optimize eden sistemler değildir. Beynimiz her değişik koşula uyum sağlayabiliyor. Büyük bir esnekliğe sahip.
Bu nedenle yapay zeka sistemleri o esneklikten uzaklaştığı için, bu esnekliği sağlayamadığı için yapay zeka sistemlerine bir şey öğretirseniz başka bir konuda da başarılı olabilmesi için onu yeniden eğitmeniz gerekiyor. İşte bu nedenlerden ötürü yapay zeka dar yapay zeka alanında sıkışmış durumda. Bir yandan sınırları belli olan, kuralları belli olan problemleri çok iyi çözerken ya da elimize belli bir problemi çözmek için veri toplama imkanı verilmişse ve bu veriler de problemi temsil eden verilerse o konularda inanılmaz performanslar gösteriyor ve bu performanslarda çok başarılı olduğu için de işte bir gün yapay zekanın genel yapay zeka olabilmesi ya da süper yapay zeka olabileceği ihtimallerini düşündürtüyor. Aslında bu bence bir yanılsama. Şimdi orada çok başarılı olurken öbür tarafta da her türlü dar alanda bile her türlü problemleri yapay zeka sistemlerinin çözebileceğine güvenmemiz çok olası gibi görünmüyor. Çünkü her zaman her konuda her bir problemi çözmek için gerekli olan veriye ulaşabilmemizi garanti edecek bir düzen, bir sistem yok. Şimdi tekrar başa dönelim. Bu dar yapay zeka, genel yapay zeka ve süper yapay zeka ayrımlarının yapay zekanın bir gelişimini gösterir gibi ortaya konulması bence çok yanıltıcı bir durum. Bunun daha doğrusu bence şu olacak. Özellikle internetin ve cloud sistemin, yani bağlantılılığın gelişmesi nedeniyle, IoT'nin de gelişmesi nedeniyle akıllı cihazlar birbirlerine bağlantılı olacaklar ve onlar bizden habersiz bizim için gerekli olan işleri arka planda yapacaklar. Bu bir. Böylelikle collective intelligence, yani birçok akıllı yapay zeka sisteminin veya cihazının bir arada çalıştığı bir dünyaya doğru gideceğiz. İkincisi ise insanların biraz robotlaştığı, robotların ise biraz insanileştiği, benim adına trans intelligence dediğim bir dünyaya gideceğiz. Bu iki konuyla ilgili de daha sonra yine video hazırlayacağım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like edin. Kanalımıza abone olun ve The Next Minds'ın diğer videolarını izleyerek takipte kalın. Bizimle beraber kalın lütfen. Görüşmek üzere.